Emtia piyasalarında öyle anormal hareketler oluyor ki insanlar şaşkınlık içerisinde mesela. Madem tüketiciler çekiniyorlar, korkuyorlar, gelirleri de artmıyor ama firmaların kar etmesi lazım ki büyüme krizi yaşanmasın. O zaman devletlerin bazı hareketlerde bulunması gerekiyor. Yani merhabalar değerli dostlar. Farkındaysanız uzun bir zamandır doğrudan doğruya piyasayla alakalı bir yorum yapmıyorum. Çünkü piyasadaki şartlar o kadar hızlı değişiyor ki. Yani yaptığınız bir yorum o günün şartları ya da o anın şartlarıyla eşgüdümlü oluyor. Sonra bir bakıyorsunuz şartlar değişiyor. Bu sefer başka bir yorum yapmak zorunda kalıyoruz. O yüzden bazı temel sorunlara ve temel gelişmelere bakmaya karar verdim. Dolayısıyla ben iktisatçıyım. İktisatçı olduğum için de hani bir saat sonra ne olacağını söylemek yerine aslında çeşitli senaryolara, çeşitli çözümler üretmek ve onları sizinle paylaşmanın daha önemli olduğuna inanıyorum. Şimdi efendim hatırlarsanız eğer yazılarımı takip ediyorsanız emrealkin.com'da çoğunlukla maliyet artışları ve enflasyon üzerinde durdum geçen haftalarda. Ve baktım ki işte emtialar dalgalanarak yükseliyor, gıda yükseliyor, enerji fiyatları yükseliyor, ara malları yükseliyor, her şey yükseliyor. Tarımsal mallarda bakın işte Türkiye ithal edecek duruma geldi. İyi bir planlama yapamadığı için. Şimdi normal şartlarda tedarikçilerden temin ederken biliyorsunuz insanlar fiyat şoku yaşamamak için sermaye piyasalarında kendilerini hedge ederler. Yani belli bir marj yatırırsınız. Ondan sonra bu marjı yatırıp fiziki olarak satın aldığınız maldan zarar etmemek için işlem yaparsınız. Yani satın almışsanız ters işlem yaparsınız, satış, ya da satış yapacaksınız, ters işlem yaparsınız, satın alma gibi. Şimdi fakat emtia piyasalarında öyle anormal hareketler oluyor ki insanlar şaşkınlık içerisinde. Mesela birkaç dakika içerisinde yatırdığınız marj kaybolabiliyor veyahut da hiç aklınızda olmayan muazzam bir kazanç bir anda hesabınıza yatabiliyor. Kağıt üstünde de olabilir tabii ki. Şimdi şöyle bir bakarsak ham madde sıkıntısı bir kere üreticileri ne yaptı? Stoklarını erittirdi. Yani baktı ki dışarıdan temin edemiyor. İşte stoklamış ham maddeyi aramalı. Oradan dedi ki bari eski stokları kullanayım diye. Bu arada mesela otomotiv için söylüyorum. Çipler ulaşmadığı için otomobil üretimi yapamayan fabrikalar gerçeği ortaya çıktı. Fabrikalar tatile girdi. Ha buradan soracaksınız tabii, diyeceksiniz ki ya üretim azaldığına göre artık eskisi gibi ham maddeye ihtiyaç yok. Vallahi o kısıtlı üretime bile ham madde gelemedi.
Şimdi dolayısıyla tedarik sıkıntısı her üretim seviyesinde ortaya çıkınca o zaman bu emtianın, yani ham madde ve aramalının vadeli kontratlarındaki fiyatlarda ne oldu? Çıldırmaya başladı. Yukarı doğru gitti. Yani üretim düşüyor ama üretim maliyeti düşmüyor ilginç bir şekilde. Şimdi diğer bir tarafta da çok uzun vadeli sözleşme yapmış olanlar var ham madde aramalı için. Onlar da yüksek fiyat seviyesinde yapmış olduklarını düşünüp hani spot fiyatlardan en azından bir paçal maliyeti düşürme çabası içindelerdi. Bu da mümkün değil. Çünkü sürekli fiyatlar yükseliyor. Yani hangi tarihte hangi kontratı imza atmışsanız bilin ki o, yani en ucuz fiyat o oluyor. Çünkü sürekli yükseliyor fiyatlar. Şimdi bu yılın başından beri altın ve gümüş haricinde fiyatı düşen neredeyse önemli bir emtia yok. Şimdi sayayım. İşte doğalgazdan başlarım. İşte petrol, efendim kahve, alüminyum, bakın önünde yazdım. Pamuk, şeker, buğday, bakır, mısır, çinko, nikel. Bunların hepsi sermaye piyasalarında ciddi hani hacimle işlem gören emtialar ve maalesef bunlardaki yükseliş de tolerans sınırını aştı. Yani sabır sınırını veya taşıyabilecek sınırın üzerine çıktı. Tabii ki bu çıkışlar ne olacak? Nihai fiyatların ürünlerine de yansıyacak. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi hatırlarsanız geçenlerde size iki tane senaryodan bahsetmiştim. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin delegeler toplantısında Antalya'da da bu senaryoyu söyledim. İki senaryo daha doğrusu. Bunlardan bir tanesi düşük büyüme, yüksek enflasyon. Bir diğeri de ılımlı büyüme, yüksek enflasyon. İkisinin bileşkesi maalesef yüksek enflasyon. Şimdi hal böyleyken ikinci gerçekte kimsenin aslında eskisi gibi yüksek büyüme hızı beklemediğini de anlıyoruz. Şimdi fiyat artışlarının bir gerçeği var. Bunların kaynağı ortada. Ve firmalar bu yüksek maliyet artışlarına göre kendilerini pozisyonlayıp nasıl kar edecekler ve satış miktarını nasıl arttıracaklar? Çünkü tüketicilerin gelirleri bu bahsedilen maliyetler kadar hızlı artmadığından dolayı gelecek korkusu içinde insanlar tüketimlerini kısabilirler. Yatırımlarını da kısabilirler. Şimdi o zaman ne yapmak lazım? Oraya müdahale etmek lazım. Madem tüketiciler çekiniyorlar, korkuyorlar, gelirleri de artmıyor ama firmaların kar etmesi lazım ki büyüme krizi yaşanmasın. O zaman devletlerin bazı hareketlerde bulunması gerekiyor. Yani nedir bunlar bir tanesi? İşte fertlerin gelirlerini arttıracak atılımlar içinde olmaları lazım. İkincisi de devletin dolaylı vergilerden ve diğer vergilerden feragat etmesi lazım. Bunların ikisi de eşanlı olarak yapılabilir tabii. Şimdi burada hata yapılmaması gereken yer. Şimdi devlet ben buraya bari müdahale edeyim diyerek istihdam ve üretim faaliyetlerinin tamamını üzerine almaya başlarsa o zaman Kamu açığa düşebilir daha fazla. Ve borç sarmalına da düşebilir. Çünkü net vergi geliri gelmeyecek. Her şey devletin olursa yani bir cepten öbür cebe geçme olacak ve vergi geliri artışı olmayacak ve katma değer de azalacak. Çünkü yani şey gibi, eski Sovyet bloğu gibi bir şey oluruz çünkü. Şimdi bütçe açığı da tolerans limitin üzerine çıkarsa bu sefer vergi yetmediği için borçlanma sarmalına gidecek. Şimdi dolayısıyla yapacağımız iki tane şey var. Kamu harcamalarında oldukça radikal kesintilere gitmek ve dolaylı vergileri de tüketicinin lehine düşürmek ve tamamen özel sektör yoluyla büyüme ve kalkınmaya geçmek. Çünkü önümüzde gayet uzun ve zor bir yol var. Mesela saygıdeğer, kıymetli arkadaşım, aynı zamanda iyi bir piyasa aktörü ve uzman Sayın Dan Levent Twitter'dan bir şey paylaşmış dün. Diyor ki yani aynen 2018'de ne oluyorsa aynısı gerçekleşiyor. Yani yüksek bir çekirdek enflasyon. Çünkü merkez bankaları buna bakarak karar alıyor. Ondan sonra bizde biraz alelacele oldu o iş ama tam da çekirdek enflasyonu dikkate almıyoruz biz, o da ayrı mesele. Amerika Birleşik Devletleri'nde çekirdek enflasyon %2.8'e yükselmişti. 2.2'ye özür dilerim. Hemen ardından da 10 yıllık tahviller Amerika'da 2.8'e yükseldi. Çünkü enflasyon yükseldikçe ne oldu? Eski faizi beğenmeyenler elindeki bono tahvilleri satıp ne yaptılar? Kupon fiyatını düşürüp faizi yükselttiler. Dolayısıyla bundan sonraki ihalelerde borçlanmak mecburiyetinde olan Amerikan hazinesi faizleri yükseltmek zorunda kaldı. Sonra pandemi geldi mecburen. Hani faizler düştü. İnsanlar parayı koyacak yer bulamadıklarından dolayı gittiler Amerikan tahvillerini aldılar. Onlar aldıkça kupon fiyatı yükseldi bu sefer. Faizler düştü. Anladık bunları. Ama şimdi önümüzdeki dönemde Fed'in yavaş yavaş parasal genişlemeyi bıraktığı bir dönem olacak. Çünkü çekirdek enflasyon bu sefer %4. Amerikan 10 yıllık tahvilleri de %2'nin altında. Saygıdeğer Dan Levent diyor ki yani trilyonlarca dolar Amerikan hazinesinin borçlanması için önümüzdeki dönemde, hele ki Fed yani Amerikan Merkez Bankası ben artık parasal genişlemeye gitmeyeceğim, bono tahvil piyasasında destek vermeyeceğim dediğine göre bugünkü seviyelerinden 300-400 puan daha yüksek 10 yıllık Amerikan tahvilinden bahsedebiliriz. Böyle bir ihtimal var diyor. Mahfi Eğilmez Hoca ona güzel bir cevap vermiş. Kesinlikle doğru, katılıyorum tahlile. Hatta bu durum Amerika'nın dışında olan Amerikan dolarlarının Amerika'ya geri gelmesi sonucunu yaratabilir ve enflasyon burada yükselebilir diyor. Ben de bir katkıda bulunacağım. Eğer böyle bir şey olur ise bu sefer de yüksek enflasyon sebebiyle Amerika'daki dolar bollaşması faizleri düşüremeyebilir.
Yani yüksek kalabilir faizler. Neden? Çünkü enflasyon yaratacak bu. Enflasyon yaratınca da tabii Amerika'ya dönen paralarla bir talep patlaması, yatırım patlaması da yaşanabilir. Hal böyleyken işte yüksek faiz, efendim yüksek enflasyon, yüksek büyüme olur mu onu bilemiyorum. Pek insanların öyle bir ümidi yok ama yani bambaşka bir sarmanın içine düşeriz. Bu arada Amerika'da faizler yüksek diye bizim sunduğumuz faizlere insanlar burun kıvırır. Sermaye piyasalarına da para gelmez eğer kazançlar daha aşağıda duruyorsa. Şimdi çok değişik sebep sonuç ilişkilerinin karma karışık olduğu bir başka döneme giriyoruz. Dolayısıyla kimse artık tam olarak ne olacağını tahlil edemiyor. Bazı senaryolardan bahsediyor. Ben de bu senaryoların birkaç tanesini hem uzmanların hem de kıymetli hocaların görüşüyle dile getirmiş oldum efendim. Hepinize iyi günler diliyorum.